Bugün sizlerle beraber yani kule savaşındayken, kule savaşı oyununu oynarken o oyundan çıkıp girdiğim oyunu oynuyoruz. Gemi savaşı. Abi ben bu isimleri takıyorum. Normalde ismim böyle değil. Ben böyle diyorum. Of. Delireceğim. Delireceğim yani. Neyse başlayalım. Başlayalım, başlayalım da başlayalım. Başlayalım. Hani başlayacağız. Şu saate bakın. Video çekmeye başladığımda dörttü. Şimdi beş olmuş. Allah'ım delireceğim. Video çek, video çekeceğim de konuşuyor. Akşama kadar konuşmayan şey şimdi konuşuyor. Yani lan delireceğim. Yani bu ne ya? Ya adam akıllı video çekemedim he. Şimdi böyle saat geç aman bırak tane söyleyeceğim bırak yani. Neyse adam akıllı video çekemedik ya. Bir video çekip çıkacaktım. Video çekip çıkacaktım yani. Video çekecektim çıkacaktım. Bu kadar zor video çek. Delireceğim ya. Allah'ım. Neyse başlayalım. P. Yüzümü görseniz var ya. Deli. Yüzümü görseniz bayağı dersiniz ki bu manyak. Manyak gibi ya. Manyak gibi yani. Ya bir iki dakika. İki dakika rahat bırakın be. Delirdik işte. Ay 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 ay. Oy. Adam akşama kadar konuşmadı, şimdi ben video çekeceğim konuşmadan. Delireceğim ya. Akşama kadar konuşmuyor ya. Şimdi konuşuyor. Hayır yani. Ah, bak ben video çekeceğim konuşuyor. Başlarım ben böyle işe. Video çekeceğimde niye konuşuyor? Video çekmeyeceğim de hiç konuşmuyor vallahi. Allah Allah. Cidden yani arkadaş böyle bir huyu var ya. Ben video çekeceğim konuşuyor. Video çekmeyeceğim de konuşmuyor. Yani ben böyle bir şey görmedim. Böyle huyu varsa hani böyle huyum ben ta neyse. Ateşle, ateşle topları. Oy oy ortalığı mahvettik ki. Yani Hmm. Ya bak. Hadi. Yere bakınca durmayı manyak olacağım şimdi. Ya çekil çekil çekil. Oğlum o sarı takım. Ya ben niye sarı takımda? Takımda mıydım lan ben? Bu, ben bu takımda değildim. Başlama Allah Allah ya. Yine başladı. Ben bu takımda değildim. Kendi kendine oyunda gıcıklık yapıyor. Beni öldüren adam takımından uçuruyor. Sebebi de adamı öldüremeyim diye. Oyunda mı gıcıklık yapıyor? İşte ya. Oyunda mı gıcıklık yapıyor cidden bak. Neyse. Ne yapıyorsun? Tıklamadığım bir şeye bir şeyler yapıyorsun. <sighs> O oyuna girecektim. Neden bu kadar ki? YouTube'da olmasam hiç girmem. Ama video çekmek için giriyorum. Yoksa hiç girmem. Girmem ya, girmem. Niye gireyim ki? İstemedim, o video çekmek için giriyorum. Ha, ha yoksa hiç girmem. Girmem ya, girmem ben, girmem, girmem. Video çekmek için diyorum. Ne biçim bir şey ya Allah'ım. Açıl be sen de. Vallahi bir tek. Hani bir tek video çekip çıkacağım. Ondan adam akıllı video çekerim. Bir öldürüyor ya. Yani ee, anlıyor musun? Video çekeceğim de öldür, öldürüyor. Ama e, evet. Şu anda e, <clears throat> annem telefonla konuşuyor. Neyse. Yani bu ne yapıyor? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne yani? Allah'ım. Bir dakika. Bir, bir dakika. Hı. Tamam hadi. Deli gibi burnum atmış lan. Okey. Oğlum şu videoyu şu video yeter sekiz dakika olsun. beş dakika. Bitirmeyeceğim ya. Ben oğlum ben ne yapıyorum? Bombayla mı patlatacağım sanki? Kendi takımımı batıracağım. Sahibinden. Şimdi rastgele bir tane ada kişiye salırım bu. Ana bir de çekemedik. Çekemedik de çekemedik. Yapacağınız işi. Hayır. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ah, ah, delireceğim. Rahatlamaya ihtiyacım var. Rahatlamaya ihtiyacımın mı var? Şu an kendim bir tane popitim var ama iki saate popiti alamam. İki saat almaya çalışamam. Yani bu yüzden buraya Yeter ya. Parlatma mı? Ay. Hmm. Bravo ya. Bir dakika. Evet. Şimdi devam edelim. Ee, taşıma oyunu yeni. Ne alaka? Oh, yok çıkmıyor. Ha. Popit. Adopt yeni güncelleme gelmiş. Onu gördüm. Ama e, devam edelim hadi bakalım şöyle. E, şimdi devam edelim. Yani şu anda hangi oyuna girdik bilmiyorum. Rahatlamaya ihtiyacım olduğu için. Şimdi o gemi savaş o gemi oyunu şimdi boş pozisyonum. Rahatlamaya ihtiyacım var. Bu gibi geçiyor bu. Ne biçim oyun lan bu? Ne, ne biçim oyun lan bu? Ha, şu güzel bir oyuna benziyor. İnşallah patlatabiliyordur. Patlatabiliyordur. Sesini full yapacağım. Çünkü çünkü sebebi Popit'in patlamasında yaşasıp hızlı girelim şöyle şu oyuna bir rahatla. Ha. Ha. Sesi var mı acaba? Ha. Ha. İyi oldu. Hı. Ha, iyi oldu. Bu daha iyi. Yap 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 yap. Du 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 du. Harika. Ama yardımcı oldu. Eh, tabii. Bu oyuna girmek isteyen varsa burada ismi gözüküyor. Buradayız. Bak koskocaman yazıyor. Öfteti Poplit Simulator Among Us. Neyse. Popit yazacaklarmış, Popit yazmışlar. Allah'ım. Neyse. Şey, Poppy Playtime'ın çıktığı çıkış tarihi ne? yirmi dokuz Mart'ta falan ben üç hafta diye duydum.
Yani şu anki güne göre değil. Daha yirmi dokuz Mart'ta ya da otuz Mart'ta, ben yirmi dokuz Mart'ta ya da otuz Mart'ta üç hafta kalmıştı. Bakalım şimdi kaç kalmış. yirmi Nisan'a kadar gelmiş on kadar. Yani benim kadar. Benim bildiğim tek şey üç hafta. üç hafta süre. Hı. Hmm. Oyun bulamıyoruz. Oğlum bu oyun. Olun, olun, olun. <laughs> Oyun. Ama bir dakika. Acaba Roblox'un en eski oyununu bulabilir miyiz lan? Bir dakika. Bir dakika.
Boşanmak istiyorum. Burada.
iki bin altı Obi.
Manevi. Bütün hakkımı,
Roblox'un en eski obi oyunlarını bulabilir miyiz?
Köylere, hiç sorusunu bakacak halim kalmadı.
Acaba? Hmm. Şunun bir çıkış tarihine basalım. Ba o, bakalım. Basalım.
Sevgi, sevgi, sevgi.
iki bin yirmi dörtmüş.
Bundan ne kadar
Yok. Roblox'un en eski oyununu bulamıyoruz. Yani bulamadık. Adopt Me yeni gönderme gelmiş ama artık diğer bir önceki hesaptaki petler olmayınca ne anlamı var ki artık? Artık Adopt Me'nin güzel bir pet var. Artık Adopt Me'de pet olma, pet olmadan Adopt Me oynamanın ne anlamı var? Ya birisi sana trade atıyor. Sende en kötü pet var. Sonra ona veriyor. O sana dragon veriyor. Yani o sana dragon veriyor, sen ona en kötü şey olan, en kötü pet olan şeyi veriyorsun. Kediyi veriyorsun. O sana bir de dragon veriyor. Yani öyle saçma bu. Bu yüzden kimse benim trade'imi kabul etmeyeceği için game oynayak bari, ne yapayım? Kimse benim trade'imi kabul etmeyeceği için o oyuna giremem yani. Şimdi. <laughs> Eskiden hava atıyordum, şimdi onlar bana hava atar. Aşamayı atla hadi hadi. Robux için. E ben bununla geçerim ki full. Kırmızı kutu, sarı kutu, yeşil kutu. Kırmızı, kırmızının yazısı bile kırmızı. Kırmızı demek katil yani kötü demek. Normalde katil anlamına geliyor ama kötü demek. Sarı. Sarı da muz demek. Aa, irmağa gidiyorum. Aa, <laughs> atladım, atlamaz lazım. Oğlum dur bir dakika, dur. Şuradan atlayamaz mıyız? Pek atlayacakmışız gibi gözükmüyor da neyse. Uy. Dur dur. Ama kızım atlama. Atlayamadık. Neyse hadi. Sarı demek muz demek.
Anam. Ben ne oluyor? Yeşil kutu. Yeşil de yeşil elma demek. Ya da marul ya da salatalık demek mesela. Neyse hadi. Ah bana bir de kılıç ver. Ne? Ne? Nasıl kılıç ya? Kağıt gibi ince. Nasıl bir kılıç? Kağıt gibi ince kılıç mı? İndiremiyoruz mu yani? Oh, lo, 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 lo. Bu nasıl bir yolculuk? Bu nasıl? Allah'ım.
Zor bitti bak.
Day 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 day.
Hakikaten
Burada da gemi oyunu oynayacaktık ama böyle yaptık. Ne yapacağız? Başka bir şey yok. Tamam, yarın ne yapacağız? Tamam. Vay, yemek diyor. Bir yemek seç. Bir yemek seç yani. <laughs> Ama ama yem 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 yem. Ben parkur ustasıyım bak. Bu şey olmadan geçerim. Kolay kolay da yapmayın kardeşim. Ama dur. Belki buradan burada bak bir troll yapabiliriz bak. Burada troll yapmak istiyorum. Aha birisi geliyor. Allah'ım ne oluyor? Ama şurada. Şimdi bak. Dur. Lan! Onu unutmuşum ya. Abi yapma. Lanet olsun. Aha bir tane kız geliyor. Bu sefer daha çok uzağa şey yapacağım, neden atlayacağım. Şimdi oyunumda şimdi ben troll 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 yapmak için girdim bu oyuna. <laughs> Trollcüyüm ben. Geliyor olabilir. Ondan mı çıktım? Aman. Şuradan buraya atlamayı deniyordum hep eskiden. Bu oyuna eskiden giriyordum. Hep eskiden oradan oraya atlamaya çalışıyordum ama olmadığı için de yapmayı bırakmıştım. <laughs> Geberiyordum az kalsın. Tabii ki bu parkuru bu videoda bitirmeyeceğiz. Bir sonraki videoda o kırmızı şeyler bak. Bir sonraki videoda belki bu parkur yaparız. Ha? Ne yapıyorsun acaba? Manyak.
Hoş bulduk Esra Hanım. Kolay gelsin, iyi günler.
<laughs> Bu da parkur taktiği verme videosu oldu. Taktik videosu oldu bu resmen. Normal dümdüz giderek parkur geçiyor. Nasıl geçiyor? Allah. Dur şurayı geçecek. Şurayı da bitirelim. Şimdi bu parkuru da geçtikten sonra videoyu bitiririz. Şöyle. Ee, neyse. Bugünkü, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tür parkur videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yanımdaki bir kişi var. Acaba yazsam mı? Neyse. Eğer bu neyse. Eğer bu kişi YouTube kanalımı izliyorsa e, benim videoma çıktı. Neyse. Neymiş ismi? Aman random isim yapmış. Neyse. Hı, hadi bakalım. Yarınki videoda görüşürüz. Ben yarın bu oyunun devamını atacağım. Ee, aynen. Bakın bu burada da bir ki burada da şunu da geçecek de bari. Neyse. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Bye bye.